Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün amcamın uyguladığı sistem ile evinde akülü arabası ile dolaşabiliyor. Arka lastiklerde kumaş ile lastik tekere uyum sağlaması için lastikle sıkıştırılmış. Ön tekerde ise ön al abi amca. Ön tekerlerde ise sarmalı lastik yok. Cırt cırtlı sonlarda. Öyle. Bu sistem ile ilgili amcamın yorumlarını alıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle yeğenime teşekkür ederim çektiği için. Aslında gösterdiğimiz üzere diyecek başka bir sözüm yok. Böyle yapılırsa daha uygun oluyor. İnternette tarandığında galoş şeklinde bulunuyor. Arkadaşlarım misafirliğe gidildiği zaman gerekildiğini yazıyor internette. Fevkalade kullanışlı. Her döşemeci de uygular bunu. Bir muşamba parçasıyla yapılabilen kolay bir pratik şekilde ön tekerler iki yanda demir olduğu için sistem çıt çıtı gerektirdi ve öyle uyguladık. Çok güzel. Teşekkür eder. İyi günler dilerim.